Hoş geldiniz. Bugün daha önceden bahsettiğimiz aküde doğru bağlantıdan bahsedeceğiz ve sonuçlarından bahsedeceğiz. Şu an görmüş olduğunuz bir sistem, güneş enerji sistemi. Yaklaşık 3 yıl önce veya 4 yıl önce kurulmuş. Ondan sonra 4 tane akümüz var. Ondan sonra güzel bir şarj cihazımız var. Güzel bir dolabın içine kurulmuş. Bir tane akü izleme cihazımız var. Şurada firma ismi vardı, kapattım. Ondan sonra gözükmesin diye. Burada şantımız var. Burada da sigortamız var. Aküler düzgün bir şekilde bağlanmış. Bağlantılar her ne kadar biraz uzun olsa da ondan sonra yeterli. Aşağıdaki akü grubu da aynı şekilde. Dörtlü 200 amper bir jel grubumuz var. Ondan sonra aynı zamanda da Victron'un Phoenix <clears throat> serisi invertörümüz var. Ondan sonra müşteri ilk başta bu sistemi dörtlü olarak alıyor. Ondan sonra 6 tane 250 watt sanırım çatıda paneli var. Sistem düzgün olarak çalışıyor. Buraya kadar her şey çok güzel. Kurulum çok güzel. Ondan sonra temiz. Eksik olarak sadece iki eksik sayabiliriz. Çatıdan gelen kabloların solar kablo olmaması çok önemli değil. Ondan sonra hem kablo kaliteli hem kabloyu yaparken ilk yaptıkları ilk panel kabloyu güzel şrinklemişler. Dışarıdan gelirken de güzel borunun içine almışlar. Ondan sonra ikinci kabloda aynı özeni göstermemişler. Çünkü ilk başta 4 panel varmış. Sonra 6 panele çıkarmışlar. 2 panel daha eklemişler. Bu iki sonradan eklenen iki panelin bu özenle yapılmamış. Ondan sonra etiketlemesi yapılmamış. Ondan sonra yani aynı firma yapmış olmasına rağmen bir arkadaşın yaptığı iş bu, ikinci arkadaşın yaptığı iş bu. Belki aynı kişi ama aynı kaliteyi sürdürememiş. Ondan sonra kurulum, montaj güzel, temiz görüldüğü üzere. Ve daha sonradan bu 4 akü yetmemiş. Bu 4 akünün üstüne 2 akü daha eklenmiş ve 3 kilowatt, daha doğrusu 3000 volt amper invertörün üstüne ikincisi de yan yana bağlanarak 6000 volt amperlik bir sistem kurulmuş. Ondan sonra buraya kadar her şey güzel. Ta ki ikinci akü grubunu monte ettikleri anda ve ikinci invertörü monte ettikleri anda yapılmaması gereken İki tane kuralı es geçmişler. Birincisi kablolama. Kablolama yanlış yapılmış ve biraz sonra da göstereceğim ölçü aletiyle bütün yük sonradan konulan iki yeni akünün üstüne bindirilmiş. Ondan sonra ikinci hata, belli bir süre kullanıldıktan sonra eskiyen akü grubunun yanına sıfır bir akü grubu monte edilmiş. Normalde olması gereken ya bu 4 akü grubunun sistemden ayrılıp 6 akü konmasıydı ya da bu 4 akünün eskimesi beklenip daha sonradan yeniden altılı bir akü grubu alınmasıydı. Evet, kablolamadaki hata ise ilk kablolamayı yaparken ters köşelerden yükü almışlar. Bu dörtlü grup için düzgün bağlamışlar. Ondan sonra ama dolapta yer olmadığı için ondan sonra dolapta yer olmadığı için bu ikili grubu dışarı koymuşlar. Okey. Ama kablolarını bağlarken de buradan direkt dolabı keserek ondan sonra almışlar. Bu tarafa geçirmişler. Okey, güzel. Peki bunun bize sıkıntısı ne? Şimdi bir akümüzü tek elle ölçmeyi deneyeyim. Bakayım ölçebileceğim mi? Evet. Akülerimize baktığımızda 24.6'lık güzel bir bekleme voltajında olduğunu görüyoruz. Şarjları çok yok diyebiliriz ama genel olması gereken voltajımız bu. Peki gerçekten böyle mi? Buna bakalım. Bütün yükü bu gruba bindirdikleri için, yani buradan direkt bu şekilde şeyi aldıkları için, yükü aldıkları için ve herhangi bir şekilde dengeleme yapılmadığı için, şimdi bakalım. İlk önce şu sağdaki grubun voltajına bakalım. Hop, bakalım. 12.9, 13. Çok güzel. Bu akümüz iyi gibi. Ama matematiksel olarak baktığımızda ufak bir sorunumuz var. 11.7, 11.6. Yani ne olmuş? Yükü buradakinden çekmişler. Ondan sonra buna eşit dağıtamamışlar. Bu fazla kullanılmış. Ondan sonra otomatikman şarj ve deşarj esnasında da olacak iş.
Bu akünün voltajı düşük olduğu için bu 14'lerin üstüne çıkacak. Bu da 12'lerde, 12.5'larda kalacak. Yani bu hiçbir zaman şarj olmayacak tam olarak. Bu akü de aşırı şarj olacak, ısınacak ve eskiyecek. İşte yanlış kablolamanın uzun vadede en büyük zararı bu. Bunu eğer doğru olarak takip etmediğiniz takdirde, işin düzgün gidip gitmediğini kontrol etmediğiniz takdirde ne yaparsanız yapın, hali hazırdaki bu 4 akü de şu an kötü durumdalar. Buradaki yanlış bağlantıdan dolayı aynı zamanda buradaki grupta kötü durumda. Şu an yapılması gereken şey bu 6 akünün ayrılması, ondan sonra eşleştirilmesi. Hangisi iyiyse şu an iş işten geçmemiş hala. Üstlerinde hala belli bir şekilde enerji depolayabiliyorlar. Ondan sonra belli bir şekilde eşleştirilmeleri, match edilmeleri, yani buna atıyorum bu akü iyi ise bu ikisinin beraber kullanılması, bununla bunun beraber kullanılması. Çünkü öyle bir sonuç çıkacaktır burada. Ondan sonra ve o şekilde bu akülerden mümkün olan içlerinde kalan en son verimi, en son performansı almaya çalışmak. Aksi takdirde bu şekilde bu sistem çalışmaya devam etseydi aküler belli bir süre sonra birbirlerini yiyeceklerdi. Zaten yemişler. Ne kadar yediklerini şu an bilmiyoruz. Test etmeden bir şey deme şansımız yok. Ama en azından çok iş işten geçmeden müdahale edilmiş oldu. Evet. Bundan sonra kağıt üstünde çok fazla bir şey yapmayacağız. Ondan sonra videolarımız genelde bu kıvamda olacak. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin.